Kermit ile Yogi Papa. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arcade salonunda bir gün geçireceğiz ve yukarıda gördüğünüz 20 TL'yi ya 400 ya 500 hatta 600'e bile çevirebiliriz. Hadi o zaman hemen başlayalım. Arcade salonuna giriş yapalım. Geldik arkadaşlar. Hemen ilk öncelikle size yeni gelen güncellemedeki bu Atari oyununu göstereceğim. Buradan ben bayağı karakter kastım. En sevdiğim karakter burada. Hepsi çok seviyorum. Karşı kalıyorum. İlk maçımıza geçelim. Hemen ilk maçımıza geçiyoruz. Star'a bastık ve kırmızı kırmızı tuşa bastığımızda saldırıyoruz. Ve bayağı 100 TL falan geliyor. Çok güzel. Hemen. Evet, ne oldu? Öldüm. <laughs> Ben birkaç maç yapıp geleyim o zaman. Hemen. Efendim. Yogi çağırıyor. Efendim. Arkadaşlar 100 TL yapamadım ama gördüğünüz gibi tamı tamına. Şurada yeni karakter açtım. Şurada Kar Vadisi'ndeki golemi açtım. Bunu sizlerle birlikte denemek istiyorum. Hemen bunu seçtik ve star'a bastık. Bakalım ne kadar güçlüymüş. Oo, bayağı güzel. Ama biraz güçsüz. Bunu kasmamız gerekiyor. Bir bölüm var, böyle vurarak kasıyorsun. Hala bakın yendik. 120 TL'miz oldu. Hemen çıkalım. O zaman başka yerlere bakalım. Gördüğünüz gibi üstte şurada. Benim hopladığım yerde 120 TL yazıyor. Akçe. Tamam, birazcık bundan oynayalım. Ben bunda da biraz kasayım geleyim. Arkadaşlar çok kasamasam da kastım. Şimdi şuraya gideceğiz ama ben bunun bu parkurdan olmasını istemiyorum. O yüzden aşağı atlayacağım. Yenileceğim. Yine aynısı. Yine aşağı atlayalım. Yenilelim. Tamam, buz. Güzel. Buzu yaparım. Buzu yaparız. Hemen yapalım. Arcade salonu çok seviyorum. Güncelleme de geldi ya, bayağı para kasılıyor.
Olmadı süremiz geçmezse sizinle birlikte Kaplumbağa Köyü'nde, Bitmot Çölü'nde ve Kar Vadisi'nde de paralar kasabiliriz.
Ve benimle.
Ama bilmiyoruz. Düştüm senin yüzünden. <laughs> Arkada Yogi var.
Arkadaşlar şu anda ben de buradayım da hani Kermit dedi ya zamanımız yeterse falan.
Yetmez ki.
İşte yetmeyeceğini biliyorum da o yüzden başka videolarda yetiştireceğiz onları. Sizi videosu
Hayır, şu an seni duydular mı bilmiyorum. <laughs> Duyulmamış olabilir arkadaşlar.
duydunuz mu yorumlara yazın.
Duymuyorlardır.
O zaman tekrar konuş.
Bağırarak konuş azıcık.
Hani Kermit dedi ya arkadaşlar işte yetiştirirsek falan filan.
Evet, yetiştirirsek demiş.
Yetiştiremeyeceğiz büyük ihtimalle. O yüzden başka videolarda yetiştireceğiz. Sizi videosuz bırakmayacağız.
Bu arada arkadaşlar arkada Yogi şey yaparken ben araba yarışında ikinci tura geçtim.
Senin kaç paran var Kermit?
148.
Oha.
Arcade'de.
Evet. Yuh. O kadar olması imkansız değil. Benim daha 43 de.
Sen daha sonra girdin, ben girdim de. Arkadaş 159 oldu.
Yeti çok.
Arkadaşlar bayağı para kasılıyor burada. Ben biraz burada şey yapayım. Kasayım o zaman hemen gelirim. Arkadaşlar çok kasamadım. O yüzden birazcık parkurda sizinle birlikte kaçmak istiyorum. Lan. Neyse deneyelim. <laughs> Neye lan dediğime şaşırmayın. İleride dünyanın en zoru parkuru olabilir. Yapacağım! Yapacağım! <laughs> Niye değişti? Bakın şu anda yukarıdaki akçe sayısı. Buradaki akçe sayısı 167 ya. Hadi yükseltelim biraz. Ama bayağı yükselecek, merak etmeyin ama bilmiyorum, söz veremiyorum. Hadi o zaman başlayalım. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yukarıdaki 167 miydi nedir? O akçe sayısını 210'a çıkardım. O zaman biz bir ayı köyüne dönelim arkadaşlar.
50, 243.
Hemen dönüyoruz. Bu sefer yanımıza Yogi de gelecek. Yogi Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Maalesef ki süremiz yetmedi.
Oğlum daha 5 dakikan var.
Bir şey olmaz. <laughs> Süremiz yetmedi. Ben korkuyorum yine de. Diğer videoda Yogi ile birlikte...
O zaman maç yapak biraz.
Hayır. Yogi ile birlikte Kar Vadisi'nde, Bitmo Çölü'nde ve başka yerlerde, olsa olsa Kaplumbağa Köyü'nde para kasmaya çalışacağız. Bu arada buradaki param 230 olmuş. Squid Game gönderme. <laughs> Hadi o zaman bay bay. Kermit ile Yogi kanalı bay bay.